Sana hiç Üç Eyalet Bölgesi hikâyesini anlatmış mıydım?
Bakın, ben ikinizi de anakaradan sürgün ettim biliyorum. Uluç sana bu, bu alanı verdik. Bartu sana bu alanı verdik. Ben ortanızdaki alanı sahiplenip adını üç eyalet bölgesi koyacağım. Ve takım olacağız ve burada beraber çalışacağız bir takım olarak. Ve böylelikle serverda daha az savaş çıkacak. Eğer burayla ilgili kararları üçümüz aynı anda alacağız. Eğer birisi hayır derse o karar olmayacak. Ortak kararlar olacak.
Oo, mantıklı gözüküyor.
Tamam. Bence de mantıklı.
Tamam.
Bu, bu, bu sözleşmeyi imzalayın.
Oğlum ne alakası var? Hadi online ders okuyacağım.
Abi önemli.
Abi sözleşme ne alaka bu?
Resmileştirmemiz gerekiyor. Re- resmi... Ya dur. Resmileştirmemiz gerekiyor. Gandalf. Nil, pronounların ne?
Patates. Savaş.
Sana kötülük yapan Ege'den intikam almanı istiyorum.
Baş, başardınız mı? Yıktınız mı Lorenan'ı?
Bartu, seni kurtaracağım. Söz veriyorum sana. Hayır. Bartu. Biliyorum. Aramızda çok fazla çatışma geçti. Savaştık. Gandalf bende. Farklı politik görüşler edindik. Bu sefer bir çıkmaza düştüm. Ne kadar düşman olsak da aslında birbirimize çok benziyoruz. İkimiz de kendi eylemlerimizin kurbanıyız. Şimdi senden bir şey isteyeceğim. Eski dostun Bartu bazı düşmanların eline düştü. Ve sen tanıdığım en iyi savaşçısın. Bana yardım et.
Agası. Uluç! Bak bu adam Bartu'yu kurtarmamızda bize yardım edecek.
Merhaba Arda.
Merhaba Uluç. Uzun zaman oldu.
Evet. Mesajını aldım.
Güzel. Tamam o zaman gel. Bartu'yu kurtarmamız lazım. Uluç gel atlara. Bak hızlı. Direkt adamı kıracağız, çıkaracağız. Buraya geleceğiz. Bak ben sen Ali'nin atını al bak.
Bence de.
Akıncı Ali'nin atı. Aa gel burada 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 burada. Dur yatak koyalım.
Aldım ben.
Yatak koyalım.
Daha Sweet Dreams açık değil bende.
İksir içiyorum.
Lan birinci sahneye devam mı?
Dur direkt şuradan uçsak mı aslında?
Boş ver sen sus. Allah.
Buradalar kanka gel.
Gördüm gördüm.
İki tane şeyin üstünde.
Okluyorum şu an.
Bartu umarım buradasındır.
Burada olması lazım. Beni okluyorlar Arda.
Tamam onları tut.
Tamam sen gir oraya. Tutacağım onları.
Aga yanıyorum ben. Uluç tut adamı sen.
Tutuyorum tutuyorum.
Bartu burada, Bartu burada, Bartu burada. Kırıyorum ben.
Tamam güzel.
Ahmet tutsana Bartu'yu.
Tamam Arda ben oyalıyorum. Devam et sen.
Oğlum ben yeni uyandım.
Bartu, Bartu, Bartu.
Ben yeni uyandım.
Geldim, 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 geldim.
Ne yapıyorsun? Oğlum
İki saniye içinde seni kurtaracağım.
oğlum öğlen uykumu alıyordum. Bir hazırlansa
Bir bok görmüyorum şu an.
öğlen uykumu alıyordum abi.
Bartu. Gel gel gel.
Ne oldu?
Loot lan.
Ha, tamam.
Ee, şunu ye, direkt kaçıyoruz.
Aldım.
Ye şunu. Tamam.
Let's go.
Tamam ba Bartu'yu çıkardım. Gidebiliriz şu an.
Tamam tamam Bartu benim yanımda gördüm.
Kaç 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 kaç.
Neredesiniz abi?
Beni sen kapattın Saki.
Saki burada, Saki burada.
Şimdi ödeyeceksin.
Kaçıyor.
Saki ödeyeceksin bunu. Beni sen kapattın.
U biri beni okluyor kanka ya.
Yukarıda yukarıda düştü.
Gördüm.
Tam işimiz bitti burada. Yavaş yavaş gidebiliriz aslında.
Kenan.
Kill him.
Samet kaç.
Tamam tamam abi, onursuz bir davranış. Bak üç kişi teke adama dalmayın. Gelin gidelim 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 gidelim.
Bence de.
Görüşürüz Samet.
Onursuz bir davranış.
Baltamı geri verdiğin için teşekkür ederim Samet.
Saki burada, Saki burada.
Mustafa nereye gidiyorsun?
Bartu sen devam et, ben halledeceğim.
Oğlum lazer yapıyorsun lan.
S- sen devam et.
<laughs> Hala saldırıyorlar.
Arkadan geliyor.
Saki bende.
Samet'i indirelim, Samet'i indirelim. Yapmak zorundayız.
I'm sorry.
A- arkanıza arkanıza.
Little one. Biz Bartu ile Samet'in peşindeyiz.
Ben Saki'yi tutuyorum.
Samet çok low.
Aga ben de low'um şu an.
O Samet.
Ah.
Samet pes et. Bitirelim bunu. Savaşmak istemiyoruz. Sadece kaçmak istiyorum.
Tam
Lan kaç o zaman maymun, niye adamı kovalıyorsun hala?
Bize saldırıyor geri geri.
tam hadi bırakın artık. Bizim şu an kaçmamız daha önemli.
Tamam hadi gidelim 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 gidelim.
Evet.
Uluç buradaki yatağı kırmamız lazım. Ha. Gel.
Tamam.
Bartu Ender Pearl'ün var mı?
Geliyorlar.
Ender Pearl'ün var mı Bartu?
Yok.
Tamam o zaman
Geldi. Ender Pearl at.
Ben yanlışlıkla attım onu.
sen, sen şunu al, sen şunu al, sen şunu al, aşağı at direkt.
Samet bana vuruyor. Ay Ender Pearl başka birine gitti.
Uluç gel, Uluç gel. Uluç uç, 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 direkt uç.
Ender Pearl başka birine gitti.
Uçamıyorum. Ender Pearl bana düştü. Tamam uçtum ben.
Aa.
Uçtum ben.
Dikkat, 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 ölme lan. Aga az.
Oy! <laughs> Da buradan bile tutuyorum, çok eğlenceli.
Yak burayı, yak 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 yak. Aga bizi kaçırmayacaktınız aga, yakın burayı.
Seni kaçırmadım ki ben, Bartu'yu kaçırdım.
Aga olsun, ben kendimi kaçı kaçırılmış gibi hissettim kanka.
<laughs> İyi yapmış.
<laughs> Atı niye öldürdün?
Atı öldürdünüz.
Atı niye?
Atı öldürdünüz siz vahşi insanlar.
Abi Samet vahşi olabilir, ben vahşi değilim. Kimse kusura bakmasın.
Dur, Ali'nin atını almamız lazım bu arada. Ali'nin atını Ali'nin atı ölürse büyük sıkıntı. Ha gitti. Git.
Bana da vuruyorlar.
Samet.
Abi bu nasıl bir şey? Tamam Bart sen base'e git. Ben Uluş'ta tam dur. Gel gel gel. Gel. Atları da al, atları da al.
Gandalf'ın atı ha.
Ya kaldığın yere bak ya.
Ha,
Oğlum Ege nerede?
kaldığım yere bak gerçekten.
Ege nerede? Ege nerede?
Ege yok. Ege'yi ben gönder... Ha! Aa! Lan oğlum unuttum.
Ege nerede oğlum?
<laughs> Aga Ege'yi öldürdüm aga.
Ege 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 yok da bizde.
Ege artık yok kardeş.
Nasıl kanka?
E- Ege, Ege öbür öbür
Ege, Ege artık yok kardeş.
Oğlum niye öldürdün adamı?
Ege öbür dünyaya göçtü arkadaşlar.
Ege hak etti.
Niye öldürdün adamı?
Hak etti.
Nasıl?
Eren.
Ne hadisi?
Efendim?
Bartu'yu Bartu'yu yaptığımız yere götür, tamam mı?
Tamam.
Ya, ne?
Ege. Ege benimle gel.
Burası güzeldi. Burası güzeldi.
E tamam da sıcak bir yere götürüyoruz ya. Burası soğuk baksana dükkanın içindesin gel.
Ekvator.
Ha aynen o taraflara ya.
Ege.
Tropikal falan.
Oo ben çok severim ya.
Porto Rico, Porto Rico gel gel gel.
Oo abi yürü hadi gidelim ya.
Gel. Gel Porto Rico gel. Gel.
Ege ben ben sana bunu yapamayacağım. Bunları al.
Ve verdiğim koordinatlara git. O mektubu da açma. Oraya gittiğinde eski bir dost göreceksin. Ona ver. Ve bir daha asla seni ne yanımda ne de karşımda herhangi bir tarafta görmek istemiyorum.
Geri döneceğim.
Git.
Saki.
Efendim?
Senden tek bir şey istedim.
Evet.
Bak. Ege, Ege'yi öldürmen gerekiyordu. Bartu'yu da öldürmen gerekiyordu.
Ege,
Birini hapse attın.
Ege yok.
Birini bıraktın hapse atan adamı da kaçırdın.
Ege ama yapamazdım. O sonuçta benim yol arkadaşım ya.
Kerem bak. Kerem dinle Kerem.
Olmaz.
Bak.
Ya, lan sen onu nereden biliyorsun lan? Bayağıdır kullanmıyordum onu.
Ben... Bizim, bizim bir anlaşmamız vardı.
Evet. Yani aslında sonra halledebilirdik yani sorun yok. Ben gitsem olur mu? Ben şey yapayım gideyim. Lan burası neresi lan?
Kerem, her şey Kerem.
Hayır.
Beni yenebilecek zannediyorsun.
Evet.
Bak. Bu çok fazla hata yaptın. En kötüsü buydu.
Hayır, hayır, hayır. Ben ne yaptım? Herkes toplamam gerekirken her şeyi daha da beter ettim. Şimdi herkes birbirine düşman. Herkesi toplamam lazım. Umarım bana inanırlar.
In a super cafe just the other side of the galaxy. He was just sitting there a grinning with red fin that made him look sinisterly. This man had just been betrayed. The crew had all turned away. So this man that was blue's whistle blew, and I heard Him say,
Özür dilerim, her şeyi eski haline geri getireceğim.
watch out, here comes my arrow, it flies super fast and kills everyone.
Sıçayım. Eğer böyle çalışmayacaksa o zaman belki de ben kendim hallederim.
Watch out, here comes my arrow, Legolas sucks, and Yondu is the one. So the Ravagers ran, but the arrow was way too fast for them. They couldn't escape, the arrow quickly did chase, and it killed them. Then I heard a Ravager say, down there giving his spot away. Then it flew, yes it flew, straight right through, blowing them all away. Watch out, here comes my arrow, it flies super fast and kills everyone. Watch out, here comes my arrow, Legolas sucks, and Yondu is the one.